Merhaba.
<laughs> Güneşe bak.
Bakalım.
Neden geldi baba? Neden geldi?
Ne geldi? Tamam gider. Git.
Ağlama.
Tamam gitti.
Gitmedi ki.
Gitti bak gitti. Bak gitti aşkım.
Gitmedi.
Hadi yemeğini ye.
Biliyor musun? Bebekten. Orada bebek var. Arkadaşlar bugün hamburger yiyeceğiz.
Ama kediler bir şeye gidip geliyor, gidip geliyor. Orada kamera, altın kapısında kamera var böyle değişik bir.
Arkadaşlar şuna bakın. Ne kadar şanslıyız. İçinden rastgele bize penguen çıktı.
Evet, çocuk menüsü aldık.
Arkadaşlar. Ben doğdum
Sticker var. İnanamıyorum. Sticker ve yumurta. Ben bu kalpli gözde ve bu kelebeğe bayıldım. Burada da nasıl yapılacağınızı gösteriyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Size tesadüfen bir sihir göstereceğim.
Ben burada ne?
Bunu açıyorsunuz böyle.
Bana alttan aç.
Bakın. Burada bak. Mesela ben kalp istiyorum.
Baba, bu da buraya düştü.
Tamam in al kuzum.
Alırız.
Alamıyorum.
Bakın mesela ben kalp istiyorum. Kalbi buraya takıyorum. Sonra şey yapıyorum. Ama ben yine de normal yasakmak istiyorum. Bakın böyle. Size böyle teker teker göstereceğim.
Ben de çıktı.
Bence onu yerden al. Arkada da şarkı çalıyor.